Hoş geldiniz. Burada başlamak istedim. Minecraft'ın içine başlamak istedim. Ve köy buldum arkadaşlar. Ve şimdi köylü bana bakıyor. Ha diyor. Ha, e, şimdi e, ev yapma zamanı buraya. Güzel bir ev yapalım. Ha, buraya olur. Tamam, bu kadar yeter arkadaşlar. Eşit. Buraya da bir tane. Tamam. Anlamadım. Ev yaptım ama uzatacağım biraz. Tamam. Arkadaşlar böyle bir ev yaptım. İlginç ama yaptım yine de. Arkadaşlar bugün iki video gelebilir. Gördüğünüz gibi. Cansız oynuyorum neden diyorsanız cansız da ev yapmayı göstereceğim. İsterseniz siz de benim gibi böyle yapabilirsiniz. Yanlışlıkla buraya koydum. Şimdi arkadaşlar kapı seçeceğiz. Şuraya bir ay kapı seçeceğim şey yaptım. Pardon. Arkadaşlar burada bir e, şey vardı. Neydi? Bir tuş vardı. Arkadaşlar. Arkadaşlar tuşu bulayım. Ee, şimdi gidiyorum. Bakalım tuş nerede? Heh, arkadaşlar buldum. Ama ben bunu çekeyim. Açılmadı. Heh, açıldı şimdi. Ee, üstümüzü kapatalım.
Küçük bir ev oldu ama bir şey olmaz. Yok. Tamam. Şimdi şuraya yukarı çıkalım. Arkadaşlar küçük tatlış bir ev oldu. Ve şimdi hmm, neydi? Heh. Burayı seçelim. Olmuyor. Diğerini seçelim. Heh, bu. Böyle gidip geliyor arkadaşlar. Bakalım oraya da tuş yarıyor mu? Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya da tuş yaradı. Arada buraya gidebilirim ama yani öyle yaptım. Ee, neydi? Merdiven. Merdiven yapalım. Arada böyle çıkıp bakın şimdi arada çıkıp teras da yapalım. Şimdi dur. Buraya. Biraz değişik bir teras oldu ama yine de olsun. Buraya kıralım. Ne alaka ya? Tamam arkadaşlar. Böyle arkadaşlar evimizin evi böyle. İçine iki dakika bir şeyler yerleştirelim. Ve yavaş yavaş videomuzun sonunda da geleceğiz. Şimdi meşale de koyacağız. Şimdi meşalemizi koyalım. Tamam, bu kadar yeter. Hmm, başka yatak arkadaşlar. Yatağımız burada olacak. Ve bir de e, şey yapalım. Tuş buraya da koyalım.
Böyle arkadaşlar. Havuz. Kısa olsun havuzumuz şöyle. Güzelce yerleştirelim burayı. Buraya koyduk. Arkadaşlar evimiz böyle. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Köyümüz de böyle. Böyle arkadaşlar. Arada böyle, buradan böyle. Pardon, yanlış yaptım. Gördüğünüz gibi kapanıyor. Arkadaşlar bir de buraya tuzak yapalım. Arkadaşlar şimdi tuzak yapıyoruz. Arkadaşlar tuzak yapacağız. Hani zombiler geliyor ya, yakalansın diye, köylülere zarar vermesin diye yapıyoruz. Ve şimdi ilk önce bizim evini oraya yapalım. Olmadı arkadaşlar, yapamıyoruz. Ve tamam. Gördüğünüz gibi böyle yakalanıyoruz. Bunu tabii zombiler açamıyor arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane daha da tuzak yapalım ve videomuzun sonuna gelelim. Uzun olmasını istemiyoruz videonun. Akşam da olmaya başlıyor zaten. Bir an önce herkes evine gidiyor arkadaşlar. Böyle arkadaşlar yakalanıyorsunuz. Arkadaşlar köylülerin ha ha yapması. Uyuyalım arkadaşlar. Arkadaşlar zombiler gelmemiş. İyi gelmemesi. Arkadaşlar görüşmek üzere. Videonun sonuna geldik. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.